Herkese merhaba arkadaşlar. Sri Lanka seyahatim devam ediyor. Ella'dayım. Bugün 3. günüm ve ilk defa bulutların arasında da olsa bugün sabah itibariyle güneşi gördük. Dolayısıyla bugün yapacak çok işim var. Çok yeri gezeceğim. Daha doğrusu çok yeri gezeceğim derken iki tane önemli nokta var Ella'da görülmesi gereken. Onları bir kesin göreceğim. Onun dışında sokaklarda bol bol gezeriz, geyik yaparız, saçmalarız, bir şeyler yaparız yani. Sesim birazcık kötü. Dün itibariyle bir hastalık baş gösterdi. Başlangıç seviyesinde. Yani enerji olarak iyiyim ama bende faranjit olduğu için bu ses böyle daha 10 gün gider. Yani enerjimde bir şey yok ama sesim maalesef bu şekilde çıkacak <laughs> videoda. Kusura bakmayın. Şimdi çayımı içiyorum. Sri Lanka çayı. Şöyle göstereyim hatta. Çayı sade içtikleri gibi böyle sütle de içiyorlar ve bence gayet güzel yani. Biz alışkın olmadığımız için tuhaf geliyor aslında ama sütlü çay da bence hiç fena değilmiş. Şimdi çıkacağım. Önce bir kahvaltı yapacağım. Ondan sonra gezmeye başlayalım bakalım. Neler göreceğiz, neler yaşayacağız henüz ben de bilmiyorum. Açık büfe kahvaltı yapan bir yer gördüm. Direkt daldım. 1500 rupiye. İstediğin kadar ye, iç, her şey var. Şimdi şöyle size bir göstereyim. Bir tane yumurta yaptırıyorum. İçinde işte şunlardan koydurdum. Soğandır, domatestir vesaire. Burada böyle bunlar roti, Hindistan cevizinden yapıyorlarmış. Üstüne şu soslardan falan şey yapabiliyorsun, sürebiliyorsun. Sonra karşı tarafta da işte böyle bir takım bir şeyler var diyeceğim de meyve suları var. Taze meyve suları. Böyle basit bir kahvaltı. Ha, şurada da şeyler var. Böyle sebze. Bu sanırım bir sos böyle. Artı bunlar için fark etmiyor herhalde. Kahvaltıda da olsa tavuk falan yiyebiliyorlar. Bunlar tavuk etiymiş. Böyle bir şey işte bakalım. Şu şöyle yumurtam ve rotim. Bir de böyle bir tabak yaptırdım işte. Şu sebzelerden koydum. O sostan da aldım. En azından tadarım neymiş. İşte ekmek kızarttım. Klasik tereyağı. Bir tane de marmelat. Papaya suyu aldım. Çok güzel bir şey bu. Karpuz ve papaya suyu vardı. Karpuzdan da içeceğim. Bir şey olmaz. Şimdi de çayım gelecek. Böyle 1500 rupiye bence gayet yeterli bir kahvaltı. Genel olarak çok yavaşlar. O yüzden böyle açık büfe görünce direkt daldım. Dün başka bir yerde kahvaltı yaptım. Yani iki tane şöyle yumurta ve şeyin gelmesi yarım saati buldu ya. O kadar yavaşlar ki. Her yerde böyle ama. Çayımız da geldi. Ceylon çayı. Bazı yerlerde Ceylon diye geçiyor. Ceylon diye geçiyor. Yani Ceylon, Ceylon her neyse çok da fark etmiyor ama güzel çay. Gerçekten güzel yani. Ceylon. Ceylan vardı bir de bizim türkücü Ceylan. Hele hele minnoş. Ne şarkıydı, ne dinlerdik. Aa. <laughs> Hele hele minnoş, minnoş, minnoş. Kokonat dediği şuymuş yala. Ben rotiyi kokonatlı roti diye anlamışım, salak beynim. Kokonatın böyle içini tavada normal yumurta yapar gibi kızartıyor. Bakayım nasıl yenir bilemiyorum. Şöyle kopara kopara yiyeceğiz herhalde. Herhalde böyle yenir.
Yani kötü değil ama çok iyi de değil. Çok öyle etkilenmedim. Değişik. Şimdi Little Adam's Peak diye bir yer var. Oraya gideceğim. Aslında geç bile kaldım. Saat şu an 10. Yani çok böyle güneş tepeye çıkmadan oraya gitmem daha iyi olurdu. Biraz geç kaldım. Normalde oraya aslında böyle hani gün batımına yakın gitmek daha iyi diyorlar. Fakat şu an zaten hava bayağı bir bulutlu. O saatlerde ne olur ne olmaz bilemiyorum. Ben şimdiden gitmeyi tercih ettim. Gün batımı da eksik kalsın, yapacak bir şey yok. Şimdi tuktuğa atlayacağım. Bakalım, bir de pazarlık faslı var. Hiç sevmiyorum ya şu pazarlık faslını ama yapacak bir şey yok. Saat 10'da tuktukla yola çıkmıştım. Şu anda saat 12.30. Little Adam's Peak'in girişindeyim. Başıma gelenlere inanamayacaksınız. <laughs> Ama önce şu girişteki para tuzağını bir göstereyim size. <laughs> Bunu göstermeden edemezdim. Böyle bir salıncak yapmışlar. Tamam, güzel, hoş. Biniş ücreti ne kadar? 3500 rupi. Bu çift gibi çift olarak binmek isterseniz 5000 rupi. 5000 rupi de 600 lira falan yazıyor. Şu arkadaşlar fotoğraf çekiyor. Bunlar görevli. Fotoğraf da çektirmek isterseniz 2000 rupi. Elbise de almak isterseniz ki elbise dedi işte şu uçuşan şey var ya hani fotoğraflarda güzel gözüküyor. O da ekstradan 3500 rupi. Yani şu an bu arkadaşlar yaklaşık 10.000 rupi gibi bir şey vermiş oldular. Tekrar bakayım, garanti olsun. Aynen 5000 rupi çift olarak vermişler. Elbise 3500 rupi. Fotoğrafa da 2000 rupi vermişler. Yani 10.000 rupinin üstünde 1200 lira Instagram'a şu fotoğrafı atmak için 1200 lira para harcamışlar. Güzel para. Şurada da şöyle bir havuz var işte. Sonsuzluk havuzu dedikleri ama yani pek sonsuz değil, minicik bir şey. <laughs> Bu da eminim çok pahalıdır. <laughs> Ama bunun fiyatı yazmıyor. Muhtemelen içerideki restoran ya da otel gibi bir yer, ona ait bir şey. Güzel para tuzağı. Hakikaten tebrik ediyorum. Şimdi güzel para tuzağı dedikten sonra ben bugün kendi paramı nasıl kaybettiğimi hatırlatayım hepinize. Ya gerçekten olanlara inanamıyorum. Kendi salaklığıma, mallığıma inanamıyorum. Şimdi saat 10 gibi tuk-tuk'a bindim. Kahvaltımı yaptım, mis gibi yola çıkıyorum. Yol ortasında aklıma geldi. Aa dedim, ben para çekmedim. Para çekmem gerekiyordu. Döndürdüm. Bir yandan da manzaralar hakikaten güzel bu arada. Onları da çekeyim size. Döndürdüm tuktuğu. Bir tane ATM'ye girdim. Taktım kartımı. Para vermiyor. Günlük limitinize ulaştınız diyor. Lan ben bugün hiç para çekmedim ki, ne limiti? Sonra dedim beni götür başka bir ATM'ye. Onda denedim. Yine olmadı. Üçüncü ATM'ye denedik. Yine olmadı. Para çekemiyorum hiçbir şekilde. İzin vermiyor. İyi dedim bari otele götür. Bir tane 100 dolarım vardı benim. Hazırda bekletilen. Onu alayım. En azından giderim bir change office'e, onu bozarım. Aldım onu. Otelime gittik. Otelime döndüm. Change office'e geldik. Lan para cebimde yok. Aa, eminim parayı cebime koydum. O çantamdan aldım. Hani oteldeki çantamdan aldım. Cebime koydum. Ama para cebimde yok. Muhtemelen düşürdüm ben ama nerede düşürdüm belli değil. Hızlı hızlı hareket ederken gittim tekrar tuktuğa. Dedim dön otele. Yolda giderken baka baka gittik. Ama yok tabii yani. Otelin böyle işte gezdiğim her yeri aradım tekrar. Yok, yine yok. Ama cebim de bu arada bayağı derin bir cep. Yani nasıl düşebilir? Nerede kaybettim benim parayı? Hiçbir fikrim yok. Netice itibariyle 100 dolar kaçtı içime. Hello. Yani çok sinir bozucu bir durum. Ha, onun dışında para da çekemiyorum bir de. <laughs> <laughs> Yani elimde şu an çok az nakit var. Para çekemiyorum. Olan <laughs> 100 dolarımı kaybettim. <laughs> Sonra banka şubesine gittim. Dedim böyle böyle anlattım. Dedim ben para çekemiyorum. Bir sorun yok. Hani limitimi doldurmuş olamam. Çünkü ben hiç para çekmedim bugün. Ya da dün de hiç para çekmedim. 2 gün önce çekmiştim. Dedi ki kendi bankanızla iletişim kurun. Okey, kendi bankamı arayayım dedim. <laughs> Aradım. Banka ismi vermeyeyim. Bir dakika sonra telefon kapandı. Efendim çünkü Sri Lanka hattımda <laughs> maksimum konuşma şeyi 1 dakika falanmış. <laughs> WhatsApp hattı yok bu bankanın. Sonra bir şekilde şeye ulaştım işte. Nedir o? Online görüşmeden yazıştık. Efendim toplam limitimi doldurmuşum son bir aydaki. 25 bin lira gibi bir limiti varmış. Nakit para çekme şeyinin. Dedim yani şimdi nasıl olacak, ben para çekemeyecek miyim? Çekemezsiniz dedi. Normal banka kartınızdan para çekebilirsiniz dedi. Aynı şey o da olmuyor yani. Bütün olasılıkları denedim ben ATM'de. Hani kredi kartımdan çekeyim dedim, banka kartımdan çekeyim dedim. Yok, hiçbir şekilde olmuyor. Sonra başka bir banka hesabım daha var. Onu pek kullanmıyorum ama onda da para vardı biraz. Hani oradan çekeyim dedim. Onun da internet sitesine giriş yapamıyorum. Benden SMS istiyor. SMS tabii öbür telefonuma geliyor. Başka hiçbir şekilde de ulaşma imkanı yok yani. Çıldıracağım. Para çekemiyorum. En sonunda bir tane restorana sordum. Dedim ki siz benim kredi kartımdan para çekin. O parayı bana verin. Olmaz dediler. <laughs> Dedim bunu yapabilecek bir yer var mı? İşte Exchange Office belki yapabilir. Exchange Office dediğim de aslında şey, bir tane böyle süpermarket. Süpermarketin içinde İşte Western Union var. İşte döviz bozdurma şeyi var. Var da var bir şeyler. Şimdi bundan sonra asıl tırmanış başlıyor. Düz yoldaydık. Asıl eziyet şimdi başlayacak. Neyse onlardan dedim öyle bir yardım istedim. Yani bir şekilde benim paraya ihtiyacım var. Yani kredi kartım var. Banka hesabımda para var. Para çekemiyorum. Saçmalığa bak. Neymiş efendim? Limit varmış. Yani haftalardır seyahatteyim ben. O limiti doldu. Gerçi bende de salak. Yani giderken niye yanına yeteri miktarda nakit almazsın? Kredi kartına ne güveniyorsun sen? Neyse en sonunda oradan bir şekilde kredi kartımdan para çektirdim. Bana Sri Lanka rupisi verdiler. Tabii 1500 rupi de komisyona aldılar. Bir alsınlar, 1500 rupi ne ediyor işte? 180 lira gibi bir şey. Yani o şekilde çözüme kavuşturdum bu işi. Ama 2,5 saatim ziyan oldu. 100 dolarım uçtu gitti. Gerçekten sinir bozucu, felaket bir durum. Neyse yapacak bir şey yok. Yani o paranın gideceği varmış. Böyle. Çok mu uzun anlattım ben bu konuyu bilemiyorum. <laughs> Müziği kapatın arkadaşım ya, telif yiyeceğiz. Burada da böyle bir takım atraksiyonlar var işte. Vallahi ziplinin geçmesini bekleyemeyeceğim. Ama karşıdaki manzara çok güzel. Ona da gösterip ben yoluma devam edeyim. Burada da böyle bir tırmanma alanı var. Demin elemanın biri tırmanıyordu. Şimdi bizim tırmanışımız da başlasın bakalım. Güneşin çatısında geldik şuraya. 10'da mis gibi gelecektim. Tam öğle vakti gelmiş oldum. Başıma güneş geçecek. Geçsin anasını satayım. Başıma zaten gelmeyen kalmadı. Daha bekliyorum. Gel gel. Hepiniz gelin, bekliyorum. Her türlü belaya şu an açığım. Ah.
Ben var ya böyle 10 adım çık, 10 dakika dinlen şeklinde bu yol nasıl bitecek bilmiyorum. Bazı yerleri dar, şu an geçtiğim yer olduğu gibi bazı yerleri geniş. Bazı yerlerdeki merdivenler çok dik. Şu ankisi gibi bazı yerlerdekiler daha alçak. Değişiyor, değişik bir rota. Bazı yollar full taş. Neyse girdik bir yola bir kere artık. Yapacak bir şey yok. Çık. Zaten paranı da kaybettin. Püf, sana Allah kahretsin. Geri zekalı. Aa bak şimdi buradan nasıl çıkacağız? Allah. Geç dayı sen geç de ben öyle geçeyim. Sen ne yapıyorsun burada ya? Senin bu kadar tepede ne işin var? Şapşal. Şimdi tepelerden birine çıktım. Gayet güzel, hakikaten büyüleyici bir manzarası var ve çok şükür ki hava o kadar sıcak değil. Yani kolay gibi gözüküyor arkadaşlar ama hiç değil. Oturdum şurada bir 10 dakika soluğum yerine gelene kadar dinlendim yani. Bayağı zormuş. Bir de şimdi hafif hastalık da var. Moral bozukluğu da eklenince tabii. <laughs> 100 dolar kaçtı içeriye. Müthiş ya. Sri Lanka doğası gerçekten benim bugüne kadar gezdiğim yerler içerisinde herhalde en iyilerinden birisi. Belki de hatta en iyisi de diyebilirim. Fotoğraflarımızı da çektirdiğimize göre şimdi <laughs> şu karşıdaki tepeye çıkacağım. Orası da çok da uzak değil. Size birazcık hikayesinden bahsedeyim hazır diğer tepeye tırmanırken. Sri Lanka'nın en kutsal dağı Adam's Peak denen dağmış. Bu dağın işte sembolik ve kutsal bir önemi de var. Çünkü Hazreti Adem'in cennetten kovulduktan sonra bu dağa ayak bastığı söyleniyor. Ve dağın zirvesinde işte büyük bir kayanın üstünde de bir iz varmış. Bu izin de Hazreti Adem'in ayak izi olduğuna inanılıyormuş. Tabi bu Hristiyanların ve Müslümanların inancı. Mesela Budistler de o ayak izinin Buda'ya ait olduğuna inanıyorlarmış. Hindular da o ayak izinin Tanrı Shiva'ya <laughs> ait olduğunu düşünüyorlarmış. Yani herkesin inancı kendine isteyen istediğine inanabilir. Netice itibariyle kutsal bir yer. Burası da Little Adam's Peak. Yani o dağa benzerliğinden ötürü onun daha küçüğü, yaklaşık yarısı 1100 küsür metreymiş. Benzerliğinden ötürü Little Adam's Peak adını almış. Yani işte küçük Adem'in zirvesi. Yok o <laughs> yanlış bir kavram oldu şimdi. <laughs> Türkçenin azizliğine uğramayalım. Adem'in zirvesinin küçüğü desek <laughs> daha doğru bir kavram olacak. Şimdi sanırım önce bir aşağı ineceğiz. Sonra tekrar şuraya tırmanacağız mı acaba? Bilemiyorum. Valla arkadaşlar çok güzel gözüküyor ama oraya tırmanmak için önce tekrar inmek lazım. Tekrar inip şuraya tırmanacaksınız ve şimdi bloglardan falan baktım, herkes ikinci zirveye çıkışın çok zor olduğundan bahsetmiş. Yani birincisi, yani benim şu an çıktığım zirvenin kolay <laughs> olduğunu, asıl zor olanın diğeri olduğunu söylüyor. Ve ben bu hasta halimle açıkçası oraya da çıkmayı vereyim diye düşünüyorum ya. Gerek var mı? Bence şu an gayet bulunduğum manzarada gayet hoş ve güzel yani. Bak bu elemanlar böyle tin tin oradan çıkıyorlar ama zor gözüküyor ya. Uzaktan ben baktığımda kolaydır gibi duruyordu, yakın gibi duruyordu ama bayağı zor bir zirve abi yani hiç bana göre değil bunlar. Hani buraya tırmanırken merdivenle falan çıkmıştım. Orada öyle bir şey de yok. Bildiğin tırmanış. Bak bak salağa bak, dinleniyor orada. Şapşal kayanın altında.
Ya bence doğru bir karar vermişim diğer tarafa tırmanmamakla. Benlik işler değil o kadar ya. Hani belli bir yere kadar yeter. Ben şehir insanıyım abi. Bana Paris, Londra, <laughs> Viyana. Doğayla ilişkim belli bir seviyede kalsa yeterli olur. Bana kafi bu kadar şu an. Şu yolda araba sürmek tehlikeli olduğu kadar eğlencelidir de yani çünkü manzaralar gerçekten mükemmel. Hakikaten güzel yani. Dört bir yanın bildiğin yemyeşil. Gerçekten betonarme yok denecek kadar az, tek tük ev var. Onun dışında alabildiğine yeşil, gerçekten çok güzel. Hakikaten çok beğendim. Şunu ben var ya imkanı yok yapamam yani. Milyon verseler orada oturamam. Yükseklik korkum var. Hakikaten hayranım böyle insanlara. Yani karşıdan da eminim manzara çok güzeldir. Tahmin edebiliyorum. Ama buradan da güzel ya. Yeter. Yani bak bunlar da köpeği seviyor böyle. Çok fazla köpek var ya. Bunların bu kadar dağların zirvesinde ne işleri var? Hakikaten. Soluk soluğa buraya çıkıyorlar. Ne işiniz var burada? İnişe geçtim. Yani tek gezmek güzel fakat şöyle kötü bir yanı var. Güzel fotoğrafınızın olması tamamıyla şansa bağlı. Yani ben insanlara hayvan gibi iyi fotoğraflar çekiyorum. Demin kız baktı böyle wow, amazing falan yapıyor. Sen de çek aynısını, kadrajını da gösteriyorum. Ya bacağımı keser, ya kolumu keser, ya böyle yamuk tutar şeyi. Gerçekten hani yalnız geziyorsanız iyi bir fotoğrafınız olması birazcık şansa bağlı. Karşınıza benim gibi insanların çıkmasına bağlı. <laughs> Kendimi de övdüm bu arada ama yani gerçekten zor bir şey değil ya. Yani kadrajı düzgün tutmak, hani kişiyi, fotoğrafı ortalamak ve eğer arkasında bir arka plan varsa hani kişiyi o arka planı kapatmayacak şekilde az sağa git, hani iki adım sola dön gibi şekilde uyarmak çok da zor bir şey değil ya. Göz yani bu. Ben çektiğini beğeniyorsun, wow diyorsun. Benim bacaklarım ortada yok. Ya da ufuk çizgisi böyle anasını satayım. Yani hiç mi göz nizam yok çekerken? Arkadaşım hep şikayet, hep şikayet. Bir şey de beğen. Ama kardeşim yani beğenilecek şeyi beğeniriz. Beğenilmeyecek şeyi beğenmeyiz şimdi. Demin de bir sürü şey konuştum, anlattım, anlattım. Mikrofonum cebimdeymiş. <laughs> Allah'ım yarabbim, fotoğraf çektirirken çıkarmıştım, cebime koymuştum mikrofonu. Haşır huşur bir sürü ses. Keseceğiz onları bakalım. Şunlara bak, terliklerle geziyorlar ya. Yani ben normal düz ayakkabıyla zor çıkıyorum. Demin kızlar da öyle. Benim o çıkamadığım ikinci büyük dağ ayağında terliklerle. Baksana hepsi böyle. Etekleri uçuşuyor kızın böyle havalarda, ayağında terlik. Vallahi bravo. Hani çıkan çıkıyor tabii. Sen, herkes senin gibi tırsak mı Barış'cığım? Ha, cesaret yok, cesaret. Neyse aşağı indik. Bakın aşağı iniş yolu da böyle işte. Çok güzel ya. Yani her yer yemyeşil. Gerçekten çok güzel. Söyleyecek söz bulamıyorum diyeceğim ama söyleyecek söz buldum işte. Çok güzel diyorum. <laughs> Şuradan bir ziplin bir geçse, biri şey yapsa da çeksek bari en azından. Geldik yine. Yok. Bak bunlar da ziplinci. Fotoğraf çektiriyorlar. Bu eleman burada fotoğrafçı. Şöyle aşağı iniş yolunu da göstereyim tekrar. Gerçekten çok güzel ya. Şu yoldan inerken bile, hani çıkışta zirvede çok güzel ama inerken bile gördüğünüz bu yeşillikler falan hakikaten şahane. Yine her yerim ısırıldı tabii ki. Sinekler, böcekler, bir takım haşereler tarafından. Yani şu haşerat dünyasındaki popülaritemin onda biri insanoğlu arasında olsaydı bugün böyle bekar gezmezdim. Haydi güzelim, bekar yok lan, nasıl şeker ezelim. Bu sene de bekar gezelim. Bu sene de bekar gezelim. Hey haydi güzelim. Çık çık çık. Şimdi buraların bir başka popüler noktasına gidiyoruz. Nine Arch Bridges. Yani 9 kemerli köprü. Gidince anlatırım.